Beraberiz. Keyifler nasıl dostlarım? Yorumlara, beğenilere, abone olmayanlar abone olmalarını rica ediyorum. Şöyle ufaktan oyunumuza geçmek için de hazırlanalım. Biraz kasayı düşürüp ilk oyunumuz arkadaşlar. İlk oyunumuzu yüksek başlatmak istiyorum. 9000 lira bir free spin. İlk oyunda kendini belli edecek. İnşallah 900 lira vermez. <laughs> Öyle bir hataya düşmez inşallah. Biliyorsunuz, daha doğrusu bilmeyenler için ben tekrardan söyleyeyim. Wild West Gold oyununda arkadaşlar 9000 lira free spin aldığımız için oyun bize eğer kazandırmazsa minimum 900 lira iade edecek. Ben de buradan yola çıkarak diyorum ki 900 lira geçmemiz ihtimalinde oyun bize kazandırabilir. Yani, ya da son 1-2 el kalmıştır. 900 lira tamamlar biter derim. Yani sonunu tahmin edebiliyorum bu şekilde. Bakalım 900 lira geçtik şu an. 945 lira. 4 tane wild'ımız geldi. Güzel. Bir uzatmalara gidersek olsun, gidemedik. Devam. En azından yatırdığımızı çıkarsak da olur. İlk oyun için. Hadi ver rozeti. Uzatma bizi. Süpersin sen. Sen güzelsin. İlk oyunda 2 rozet güzel. Üçüncüsü de gelse de tadından yenmez değil mi? Olsun. Bize 3500 lira kazandırdı. Kasamızı 4800 lira arttırdı. 9000 liraya halen uzun bir yol var. Kayıpla kapatmak istemiyorum ilk oyunu. Çünkü ilk oyun arkadaşlar bizim moralimizi, enerjimizi etkiliyor. O yüzden önemli. Güzel. 9000 lira geçtik. Süper. Süper. Şimdi kâra geçiyoruz. Halen 3 oyunumuz var. 3 oyunda bir şeyler yapabiliriz. Süpersin ya. İlk oyunda güzel şeyler kaldırdık. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk oyunda güzel kazandığınızda daha cüretkar olabiliyorsunuz. Şimdi biz de biraz cüretkar olacağız. Güzel kazanç sağladık. Son iki oyunumuz daha var. 15'e tamamlarız gibi duruyor. 15-16'ya tamamlarız gibi duruyor. Süpersin. 17'ye tamamladık. Bir oyun daha var. Ver rozeti de uzatmaya gidelim ya. White'ların şunun çoğunluğuna bak ya. Olsun, yine iyi bir kazanç verdi. Bize bu 20 bin liraya taşıdı. Süper ya. Süper baba. İlk oyunda 20 bin liraya vurmak çok güzel oldu. Oyunun üzerinde iyi gideceğiz şimdi.
Ben diyorum ki her zamanki gibi arkadaşlar ara ısınma hareketleri yapacağız. Her free spin'den sonra spin atın. Çünkü spin bize yüksek kazançlar verebiliyor. Bunu ben tavsiye ediyorum şiddetle. Siz de öyle yapın. Şimdi 25 bin lira kasa var. 250 liraya arttıralım. Aynen. 250 liradan 10 turbo spin'i çakalım. Belki bir şeyler gelir. Şöyle bir 2-3 bin lira kaldırsak neden olmasın. Ondan sonra free spin'imizi alıp devam edeceğiz. Süper. Ananı sikeyim, 25 bin liradan free spin'e girdik. 3 tane çıkartır. Wild West Gold oyununda dayı merhaba. İşte bu. İşte bu. Cebimizden para çıkmadan, daha doğrusu yani 250 lira 25 bin lira free spin'e girdik. Şimdi önemli olan arkadaşlar 2500 liraya geçmek. Aynen. Bir rozet ver. Bir rozet ver. Ver rozeti. Vermedi olsun. Güzel paramı çıkarsak. Ama 2500'ü geçtik. Bir ihtimal var yani, bir 10-15-20 bin lira çıkarma ihtimalimiz var. Verir mi bir rozet? Vermedi. Olsun. Baba 250 lira şu an kaç para kazandık? 8300 lira anasını siktik oyunu ya. 250 liraya. Harbi sağlam para kaldırdık. Habire de rozet gösteriyor da. Bilmiyorum yani şu oyunda geleceğini çok da sanmıyorum. İki oyunumuz daha var. White'lar güzel yerlerde konumlandırıldı. Bir de işte en solda eleman çıkarsa ağzında zımbırtı olan. Güzel para kaldırdık. 250 liraya güzel para kaldırdık. Son elde rozet gelmedi ama ananı sikim 10 bin lira vurduk. 23,5 bin lira. Süper gittik ya. Kasayı 47'ye tamamladık. Keşke 50 olsaydı. Yani ben buradan anlıyorum ki dayı devam et. Şimdi kasamız çok iyi. İlk oyun güzeldi. Oyun açık arkadaşlar. Devam edeceğiz. Şimdi cüretkar davranma zamanı. Oyunun üstüne gideceğim. Şöyle bir şey yapsam ne dersiniz? Ama önce diyorum ki 450 liraya çıkartalım. 450 liradan sonra bir ara spin yapalım. Biliyorsunuz free spin'den sonra ara spin yapıyoruz. Ondan sonra eğer free spin'e girmezse de free spin alırız. Hadi. Free spin vermese bile şöyle 2-3 bin lira çıkarsak, 50'ye tamamlasak Yok, daha da düşürdük ama. O zaman şöyle yapalım. 20 bin liraya. 23 bin lira kalacak. En kötü arkadaşlar 25 bin lirada bitiririz diye düşünüyorum. İyi, 13 bin liraya başladık, 25 bin lira ama FF'imiz 50 bin lira biliyorsunuz. 20 bin lira free spin'de inşallah 2 bin lira almayız. Hadi geçelim. Wide'ımız geldi hem de X5. Güzel. Süper. Arka arka 3 tane bir wide geldi. Baba bu çok iyi bir hareket. Bak. 2000 lira da geçtik. Anasını sikeyim, bu elde sağlam bir şeyler çıkacak. Sağlam bir şeyler çıkacak. Paranın amına koyacağız. Hadi bakayım. Ver. Vermedi. Olsun. Çok sağlam para geldi. Çok sağlam para geldi. Anasını sikeyim. 14.340 lira. Oradan bağırın. Şeydeki gibi, Sweet Bonanza'daki gibi. Nice, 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 nice diye. Anasını sikeyim paranın amına koyayım. 5400 lira buradan 25-50 bin lira rahat tamamladık ya. Harbi rahat tamamladık. White geliyor hala. Birazdan fulleriz herhalde. Yeni bir Sensation yazısını görüyoruz. 22 bin lira ananı. Süper ya. Süper ya. 50 bin lira yükseldik. Bir Sensational daha geldi. Anasını sikim 35 bin lira diyebiliriz. 34.800. Böyle para yok. 81'e yükseldi. Ulan 50 bin lira hedeflerken 81 bin lira, 100 bin lira tamamlarız. Bir rozet daha geldi. Derken ekrana tükürdüm. Amına koyayım. Paranın 25 bin lira da buradan. Abi 100 bin lira geçtik. 100 bin lira geçtik. Artı 4 free spin var. Siktir ya. Anasını sikeyim. Paranın amına koyduk. 12 bin, 13 bin lira da buradan. 3 oyun daha var. Lan. Sensational böyle bağırıyor bağırıyor. Yırttın amına koyayım. Yırttın. Anasını siktik ya. 154 bin lira. 200 bin lira yolumuz var. Bak 200 bin lira yolumuz var. Hatta 300 bin lira bile diyebiliriz. Anasını siktik parasını. Verir mi bir rozet daha? Verir mi bir rozet daha? Olsun. Yine parayı kırdık. Yine parayı kırdık. Sensational'ı ne kadar kazandırdı bu bize? 167'ye çıktık. Bir elimiz daha var. Son el. Son elde bir cubul yapalım. Şöyle 300 bin liralık bir şey olsun. Götüm kalktı şu an amına koyayım. 10 bin lira da buradan vurduk. 177 bin lirayla kasayı 200 bin lira tamamladık.
Abi iyi ki şu oyuna girmişim ya. With White Gold oyunu abi. Harbi iyi kazandırdı. Arkadaşlar daha da ileri gitmeyeceğim. Şu an elim ayağım karıştı. İnanılmaz derecede mutluyum. Sizden ricam bu videoyu beğenmeniz. Kanala abone değilsen abone ol. Yorumlara papara numaranızı bekliyorum. Papara numaralarını arkadaşlar aralarına boşluk, tire bir şeyler bırakın. Sıkıntı oluyor, YouTube siliyor. Bekliyorum arkadaşlar. Eğer oynadığım siteyi de merak ediyorsanız yorumlara bırakıyorum. Oradan üye olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Çekilişleri bekliyorum. Yakında bir canlı yayın daha patlatabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.